Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil ÖZTÜRK siyaseti yalnızca mecliste değil hayatın tam kalbinde yapıyor. İhtiyaç sahiplerinin hayatlarına dokunuyor. M H P'li ÖZTÜRK, C H P'li belediyenin yardım elini uzatmadığı İmirli Köyü'nde yaşayan üç engelli kardeş ve onlara ömrünü adayan ablanın evlerinin yerine yenisini yaptırdı.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Büyük işler büyük adamlarla yapılıyor. Gerçekten baba adammış.
Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil ÖZTÜRK, C H P'li belediyenin yardım elini uzatmadığı üç engelli kardeş ve onlara ömrünü adayan ablanın çamurla sıvalı çatısız evlerinin yerine yenisini yaptırdı.
Abla bize geldi, dedi ki Selçuk'la beraber biz dedi e, bir ev yaptırmak istiyoruz dedi. Şimdi muhtarımız aradı bizi, ihtiyaç sahipleri. Ne lazımsa dedi yapalım. Malzemeleri aldık, aradık bizim arkadaşlar.
ÖZTÜRK seçimde sadece iki oy aldığı köydeki ihtiyaç sahibi aile için yaptığı evin tuğlalarını kendi elleriyle dizdi. Kırıkkale'nin Delice ilçesine bağlı İmirli Köyü on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi bu köyde yalnızca iki oy aldı.
Biz Allah rızası için yapıyoruz.
Meclisin ağası.
İstediğiniz siyasi partiye oy verebilirsiniz. Oy beklentimiz falan yok.
Seçim sonuçlarına bakınca pek çok siyasetçinin belki uğramayı bile düşünmeyeceği bu küçük köyde Halil ÖZTÜRK büyük bir vicdan dersi verdi. Çünkü onun siyaset anlayışında oy pusulası değil insan hayatı öncelikliydi. İşte bu düşüncelerle hareket eden ÖZTÜRK, üç engelli kardeş ve onlara ömrünü adayan ablanın çamurla sıvalı çatısız evlerinin yerine yenisini yaptırdı.
Abla bize geldi, dedi ki Selçuk'la beraber biz dedi e, bir ev yaptırmak istiyoruz dedi. Şimdi muhtarımız aradı bizi, ihtiyaç sahipleri. Ne lazımsa dedi yapalım. Malzemeleri aldık, aradık bizim arkadaşlar.
Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan'ın onu Halil Ağa diye kürsüye çağırması tesadüf değildi. Çünkü Halil ÖZTÜRK mecliste bir vekil olabilir ama sokakta bir abi, dertlinin yanında bir dost, garibanın elinde bir umut oldu.
Evimizi barkımızı yaptığı için teşekkür ediyorum ona.
Büyük bir vicdan dersi veren ÖZTÜRK, siyaset anlayışında oy pusulası değil, insan hayatı öncelikli olduğunu bir kez daha gösterdi. ÖZTÜRK daha önce de Bahşılı'daki Fatma teyze ile Polis Adem, şimdi de İmirli'deki engelli kardeşlere yardım eli uzatarak her gittiği yerde sadece ev değil, umut, huzur ve insanlık inşa ettiğini ortaya koydu.